onuncu Sınıf Tarih Ders Kitabı Cevapları. Sayfa yüz yetmiş sekiz Ata Yayınları, ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. on. Sınıf Tarih Ders Kitabı Cevapları. Ata Yayınları sayfa bin yedi yüz seksen beş. I. Birun. iki. Enderun. üç. Harem. Yukarıda verilenlerden hangileri Fatih döneminde inşa edilen Topkapı Sarayı'nın bölümleri arasında gösterilebilir? A. Yalnız I. B. I iki. C. I üç. D. iki ve üç. E. I. iki ve üç. Cevap E. altıncı Fatih Sultan Mehmet'in hazırlamış olduğu kanunnamede kardeş katlinin yasal hale getirilmesinde. I. Taht kavgalarını önleme. iki. Merkezi otoriteyi güçlendirme. üç. En büyük şehzadeyi tahta çıkarma. Durumlarından hangileri amaçlanmıştır? A. Yalnız I. B. Yalnız iki. C. I iki. D. I üç. E. I. iki ve üç. Cevap C. yedinci. I. Devletin gelir ve giderlerini hesaplama. iki. Fethedilen bölgelerdeki arazileri tapu tahrir defterlerine kaydetme. üç. Bütçeyi hazırlama. Yukarıda verilenlerden hangileri Divanı Hümayun üyelerinden defterdarın görevleri arasındadır? A. Yalnız I. B. Yalnız iki. C. I iki. D. I üç. E. I. iki ve üç. Cevap D. sekizinci Osmanlı Devleti'nde devletin birinci derecedeki siyasi, adli, askeri, örfi ve mali bütün işleri divanda görüşülür, padişahın onayı ile karara bağlanırdı. Divin bütün tebaaya açıktı. Buna göre I. Osmanlı Divin Teşkilatı Danışma Meclisi niteliğindedir. iki. Divin Osmanlı halkının tamamının başvuru yapabileceği bir kurumdur. üç. Divanda sadece idari konular görüşülmektedir. Yargılarından hangileri söylenebilir? A. Yalnız I. B. Yalnız iki. C. I iki. D. I üç. E. I. iki ve üç. Cevap C. dokuzuncu. I. Divan toplantıları. iki. Yabancı elçilerin kabulü. üç. Bayramlaşma törenleri. dört. Padişah ve saray hizmetlilerinin eğitimi. Yukarıda verilenlerden hangileri Topkapı Sarayı'nda gerçekleşen faaliyetler arasında gösterilebilir?
A. I iki, B. I üç, C. iki ve üç, D. I iki ve dört, E. I iki, üç ve dört. Cevap E. onuncu Sınıf Ata Yayıncılık Tarih Ders Kitabı sayfa yüz yetmiş sekiz ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.